Şeytanın bir anda bütün insanlara vesvese verebilmesi Allah'ın ona verdiği bir özellik midir?
İblis bir tanedir. Allah'ın huzurundan kovulan bir tane iblis var. Şeytanların şeytani, şeytanların lideri, büyüklüğü, şeytanların tabi olduğu şeytan. Ama ona tabi olanlar ayrıca cinlerden iman etmeyip iblise tabi olanlardır. Her bir insana bir şeytan e, vazifelidir. Onlar kendi aralarında öyle taksimat yapmışlar. Resulullah Efendimiz de buyurdu, her insanın bir şeytanı vardır. Yani iblis bütün işi yapmıyor, bütün insanlara vesvese vermiyor. Her bir insana bir şeytan düşüyor ve o şeytan onunla uğraşıyor, meşgul oluyor. Gerektiğinde arkadaşlarına davet edip, gel bana yardım et deyip hep beraber de ona vesvese verip ya da başkalarını üzerine böyle kışkırtabiliyor. Resulullah Efendimiz her bir e, insanın bir şeytanı vardır, müminin bir şeytanı vardır dediğinde sahabe soruyor, ya Resulallah sizin de var mıydı? Var mıdır? Evet buyurdu. Benimki vardı, benimki iman etti. Yani cinlerden olan kafirler şeytana tabi olup şeytanın verdiği vazifeyi yapınca şeytan olmuş oluyor. İblisin verdiği vazifeyi yapınca şeytan olmuş olur. Bu durumda onların iman etme imkanı da vardır. Tövbe eder, iman eder. Elbette ki biri Resulullah Efendimiz'le beraber olursa iman eder. Biri veliyle beraber olunca da iman ediyor. Ondaki o güzelliği görünce o da ebedi hayatını kurtarmak için iman eder. Çünkü onlar da peygamberlere iman etmiştir. Cinler de Resulullah Efendimiz'e iman etmiştir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde Allah ayette öyle buyurdu Cin suresinde. Bize de düşen ona taviz vermemektir. Sadece cinlerden olan şeytanlara değil. Eğer bizi biri Allah'tan başka tarafa davet ediyorsa, günaha davet ediyorsa, yanlışa davet ediyorsa, küfre, şirke davet ediyorsa, dünyayı sevmeye, dünyaya abdolmaya, tapmaya davet ediyorsa, bilelim ki o da şeytana uymuş, şeytanın vazifesini yapıyor. Şeytana uyunca uyanlar yanlışa düşer, hata işler, günah işler, bu şeytana uymaktır. Bir de şeytanlaşmak vardır. Eğer ters tarafa davet ediyor, o da saf, halis, muhlis şeytan demektir. Şeytanlardan uzak durmak gerekir. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu, Ebu Zer'e öyle buyurdu. Ya Ebu Zer, cin ve şeytan insanlardan kendini muhafaza et. Ebu Zer diyor, ya Resulallah, insanlardan da mı şeytanlar var? Evet buyurdu. İşte Allah'tan başka tarafa davet ediyorsa o şeytandır. Bir de cin olan şeytanlardan daha tehlikelidir. Çünkü bir de seninle konuşuyor. Bazen kolundan tutup seni yanlışa sürüklüyor. Evet.